Sana tek bir şey söyleyeceğim. Ona göre bu videoyu ya kapatacaksın ya da izlemeye devam edeceksin. Bak, ben bu işe başlarken öyle ilk yüz hedefinde olan veya netleri havalarda uçan biri değildim. Ekranda senin de gördüğün gibi on iki buçuk net yapmışım ki bu on iki buçuk netin içinde de dört beş tane salladığım soru vardı. Ve üstüne düşük O B P ile bunu yaptım. Yani anlayacağım, ben de içinizden biriyim. Sıfır seviyesinden doğru taktiklerle otuz yedi buçuk seviyesine geldim ve bunu herkese öğretmek istiyorum. Bugüne kadar son bir yılda sadece özel ders verdiğim kişilere bunu öğretebilirken bunu YouTube'da yaparak daha fazla kişiye ulaşabileceğimi düşünüp böyle bir şeye karar verdim. Şimdi sana bu videoyu kapatacağına veya devam edeceğine dair karar vereceğin o soruyu soruyorum. Ekranda gördüğün gibi eğer matematiğini sıfırdan otuz yedi buçuk net seviyesine iki bin yirmi dört Y K S'de getirmek istiyorsan bu videoyu izlemeye devam et. Ha, eğer ben bu işi bu sene halletmek istemiyorum, üç dört sene mezuna da bırakırım, sorun yok diyorsan bu videoyu kapat. Hemen kapat. Çünkü benim işim matematiği bu sene fullemek isteyenlerle. Diğerleriyle değil. Senin seviyenin ne olduğu veya bu videoyu ne zaman izlediğini bilmiyorum ben. Ama sana şunun sözünü veriyorum. Sınavdan bir ay önce bile eğer görüp dediklerimi uygulayıp takipte kalırsan emin ol, bak emin ol, izlemediğin haline göre kârda olacaksın. Ve sana şunu da sözünü veriyorum. Sınavda beklediğinden çok daha iyisini yapacaksın. Bak sana bunun sözünü veriyorum. Şimdi işin şov kısmını geçtik. Gelelim gerçekleri ve yapılacakları konuşmaya. Ya bir şey soracağım sana. Hiç düşündün mü? Bunca yıldır ortalama her yıl iki milyon kişi aynı kaynakları çözüyor, aynı soruları çözüyor, aynı şekilde eğitim görüyor, aynı sözde eğitim koçlarının sözlerini dinliyor. Ama ne hikmetse bu iki milyon kişinin yüzde birlik kısmı matematikte elle tutulur netler yaparken geri kalan o yüzde doksan dokuzluk kısmı var ya, onun da büyük bir çoğunluğu beş net dahi yapamıyor bak. Bak beş neti zor yapıyor. Hatta yapamıyor. Bunun sebebi ne biliyor musun? O yüzde birlik kısım var ya, işte o yüzde birlik kısım nasıl çalışması gerektiğini biliyor. Sen ne yapıyorsun peki? Senin ne yaptığını söyleyeyim ben sana. Gidip iki tane eğitim koçu videosu izleyip dediklerini uygulamaya koyuyorsun. Bir de bunu kör kütük bir şekilde yapıyorsun. İşte ben sırf bu yüzden sana bu matematiğin nasıl fulleneceğini anlatmayacağım. Evet, anlatmayacağım. Öğreteceğim sana. İşin mutfağına geçip öğreteceğim. Yani şunu çöz, bunu çöz, şunları bitir demek yerine senin için dokümanlar hazırlayıp dümenin başına geçip sana her şeyi öğretip sınava hazırlayacağım seni. Yani senin önüne çözeceğin şeyleri getirip bir de hepsinin anlatımını yapıp çözüp seni kısa bir zamanda matematikte çağ atlatacağım ya. Buna nasıl bu kadar emin olduğumu sorma. Çünkü bir senedir özel ders verdiğim on iki öğrencimin dokuzu matematikte otuz beş ve üstü yaptı. Geri kalan üç öğrencim de sıfır seviyelerinden otuz üç otuz dört seviyelerine kadar geldi.
Şimdi doğru taktik nedir? Doğru taktik matematiği bir bütün olarak halletmek yerine parça parça halletmen gerektiğidir. Bunu da örneğin T Y T için matematikteki ilk on soruyu, on sorudan sonraki problem sorularını ve geometriden önceki o permütasyon, kombinasyon, polinom sorularını ayrı ayrı ele alıp halletmektir. Bak sakin ol. Her şeyi ben ayarladım ve hazırladım. Şu an sadece bu videoyu oturup dinle. Doğru planlama derken ne demek istiyorsun hocam? Şunu demek istiyorum bak. Ne çözmen gerektiği, ne izlemen gerektiği, nereden başlaman gerektiği, bunları bilmek doğru planlamadır. Ve yine söylüyorum, sakin ol. Ben hepsinin dokümanını hazırladım ve o dokümandaki bütün soruların ve konuların çözümlerini yaptım. Senin için yaptım. Ve geldik en önemli kısma, psikolojik üstünlük. Hani diyorum ya, şunu çözün, bunu çözün demek yerine sizin için kendim doküman hazırlayıp çözümünü yaptım. Çünkü bizim ilk işimiz denemelerdeki netlerinizi hızlıca arttırıp psikolojik üstünlüğü ele almak olmalı. Bunu da kendi hazırladığım dokümanlarla size ilk olarak T Y T adına hızlı bir net artışı yaptırmak istiyorum. Yani bunu da size şu kitabı, şu soruları çözün diyerek değil, kendim hazırlayıp anlatarak yapabilirdim. Şimdi güzel güzel konuştuk, içimiz ferahladı, oh rahat olalım, sakin olalım falan da gelelim şu sağdaki iğrenç şeylere. İlk olarak özentilik yapmayın. Bakın, ya bunu derken şundan bahsediyorum. Ya dershanenin, okulun, e, kursun en iyi net yapan kişisi şu kaynağı çözüyormuş, ben de şunu çözeyim deyip öyle salakça bir şeye sakın yapmayın. Böyle bir şeye sakın kalkışmayın he. Ben yapmanız gerekenleri zaten sizin için hazırladım ve hazırlıyorum. Geldik disiplinsizliğe. Eğer dediklerimi harfiyen yapmayacaksanız bu videoyu şimdi kapatın. Çünkü benim sistemimde çalışan bir öğrenci disiplinli olmak zorunda. Yani dediklerimi yapmalı, dokümanları dediğim şekilde kullanıp uygulamalı. Örneğin ben bir şey anlatırken videoyu durdur, bu soruyu sen çöz dediğim an o videoyu saniyesinde durdurup çözmeli. Son olarak geç kaldığını düşünmek. Eğer bana soruyorsanız hocam geç kaldık mı diye, valla bazı şeyler için geç kaldınız evet. Mesela dört işlemi öğrenmek ve çarpım tablosunu ezberlemek için geç kaldınız. Ya bunun için geç kaldınız mesela, açık ve dürüst olayım size. Ha ama eğer sınavı fullemek için geç kaldık mı diye soruyorsanız hayır kalmadınız. Bu videoyu ne kadar geç keşfedersen eğer o kadar hızını arttırman gerekiyor. Ama geç kalmadın, merak etme. Bak sana söz veriyorum. Eğer bu kanalı sınava son bir ay kala bile keşfedersen beklediğinden çok daha iyisini yapacaksın. Bunun sözünü veriyorum sana. Şimdilik rutin çalışmanıza devam edin. Çok yakında başlıyoruz. Takipte kal.